Nasıl bağlamış?
Bırak ya ya oğlum ya.
Nasıl bağlamış öyle?
Ya yapma yapma bırak.
Nasıl?
Oğlum.
Nasıl?
Lan! Yaşa yaşa!
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. <laughs> Bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an ormanlık bir alandayız. Çok güzel bir atmosfer var burada. Bugün arkadaşlar videomuzun amacı bugün Yılmaz'ı buraya çekip ona bir tuzak kurmak istiyoruz. O kadar diyoruz Yılmaz sakallarını kes falan filan, çok inat ettiği için, kesmediği için biz de onu bugün tuzak kurup onu bugün sakallarını kesmeyi planlıyoruz. Bu hain planla. Şimdi arayacağız, onu buraya çağıracağız. Bakalım inşallah gelir Yılmaz buraya. Ne yapacağız? Ne yapacağız Yılmaz'a? Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Allah.
<laughs>
Yaşıyordum.
Yılmaz'ın
Manyak.
birazdan.
<laughs> Evet, arıyoruz.
Birazdan.
Yılmaz'ı ara, çağır buraya.
Ara.
Ama bak ben çağırsam olmaz. Senin çağırman lazım.
Ha?
Tamam mı? Evet. Hoparlörü açıyoruz arkadaşlar. Telefonumun hoparlörü biraz sıkıntılı da. <clears throat> Şöyle biraz kamera doğru yaklaş.
Yılmaz ne yapıyor? Vallahi iyidir ya. Biz de yukarıya geldik de az bir işimiz vardı. Müsaitsen gelebilir misin buraya? Her zamanki takıldığımız yer vardı ya. Villaların yukarısı var ya. Bildin mi? İyi Şivan var, Ebru var, ben varım. Bir mevzu var da konuşacağız bir video için. Bir şey yapacağız.
Fikir alacağız. Fikir alacağız.
Bir fikir. He, bir gel de bir fikir alak. Bir şeyler yapalım. Burada biraz güzel biliyor musun? Sakin. Sakin kafayla düşünerek konuşak da. Tamam. İşte bir video var, bir bakalım üstünde durarsak burada çekebiliriz de bu, tamam mı?
Hoparlörün sesi gelmiyor. Ben telefon aldık da.
Malzemeleri falan aldık. Bir gel bir de fikir ederek sen. Ne zamana gelin?
20 dakika ama.
Ya biraz daha erken gel, tamam. Hadi buradayız, bekliyoruz. Hadi acele gel hadi.
Hoparlörün sesi gelmiyor.
Telefonda sıkıntı var. Arkadaşlar geliyor Yılmaz. 15-20 dakikaya geliyormuş. Gelsin. Hiç şansı yok.
Manyak.
Hiç şansı yok. Sprey boya almadık. Sprey boya.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne yaptınız?
İyi, seni bekliyoruz.
Vallahi Ebru nerede? İyidir, senden ne haber?
Yedim benden de.
Hoş geldin.
Ben de geldim.
Evet.
Kingston ne yaptın ya? Nasıl gidiyor?
Şu yakan niye kaymış senin?
Baba hareket ediyor ya.
Oğlum kamera çekilecek, ay video çekilecek.
Tamam.
Sen şuraya girsene.
Şimdi bir video var.
Ya açıkçası bir dakika.
Ağaca bağlayacağız.
Hayır ağacı bak şimdi yanlış diyorsun.
İple kim kurtulur?
Şimdi bir hayır öyle bir şey ağacı bağlı.
Evet.
Şimdi arkadaşım, canım kardeşim, şimdi bir tane bir oyun oynayacağız. Oyunumuzun amacı halattan önce kim kurtulacak? Mustafa ile seni ağacı bağlayacağız halatla birlikte, tamam mı? Ödüllü bir oyun olmuş olacak ve ödülümüz de 500 TL, tamam mı?
Ya 1500 TL. Her şey zam geldi.
Ne yapayım ya 1500 TL. Varsa 1500 TL ver bana o zaman.
Tamam vereceğim.
Allah Allah, hayır arkadaşım 500 TL oyun, tamam mı? Amacımız bu. Yılmaz ve Mustafa'yı ağaca bağlıyoruz burada Şivan'la beraber. Bakalım sen mi önce kurtulacaksın yoksa Mustafa mı kurtulacak? İlk çıkan, ilk kurtulan halatları çözene 500 TL ödül var arkadaşlar.
Tamam.
Var mısın?
Her türlü.
Tamam.
Tamam. Hadi geçelim mi oyuna?
Hadi. Hadi.
İpler nerede?
Şuradan ipler nerede?
Burada. Hadi gel.
Şey mi yapacağız? Taş kağıt makas yapacağız mı?
Hayır hayır hayır.
Yo yo.
Üçümüz ya, gerek yok.
İkimiz.
Ha tamam.
Ağacı da hazırladık burada. Ağaç da burada var. İki tane iki.
Mustafa'yla şu. <laughs> Ne yapıyorsun? <laughs> Şey. <laughs> Evet. Tamam mısın? Yılmaz.
Aç ses. Hızlı.
Önce şu Yılmaz'ın bir ellerini bağlayalım.
Hadi dön. Yılmaz gel bağla. Ben bağlarım. 2 dakika. Gel.
Tamam şurada sen bağla.
Gel aşkım gel. Yılmaz.
Hadi gel aşkım.
Uzat ellerini.
Aşkım.
Arkana dön, arkana dön.
Aşkını yedim.
Böyle mi bağlıyoruz, böyle mi?
Arkana dön, arkana.
Arkana bağla, arkana.
Ters kelepçe.
Mustafa'yı da şuraya bağlayacağız arkadaşlar.
Dur. Hiç kıpırdama öyle.
Evet.
Hayır.
<laughs> Vur kırbacı. Vur kırbacı.
Ver, şöyle ver.
Al. Bak Mustafa'yı da böyle bağlayacaksın Şivan, ona göre, tamam mı? Sakın bak, iyi bak ha, ona göre. Bununla da Mustafa'yı bağlayacağız.
Bir de kör deyim yapar.
Dur.
Kör düğüm yapacağız.
Şimdi geç karşıya. İlk sen tut şunu. Ver. Tut şunu. Çek, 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 dur.
Yılmaz, Mustafa iyi bağladın mı?
Öbür gözüm alsana şu gözüm al, öbür gözüm al. Gözüm al gözüm.
Mustafa iyi bağladın mı? Ha? Evet arkadaşlar, Yılmaz'ın hazin sonu. Şu anda görmüş olduğunuz gibi.
Bırak, bırak, bırak. Seni bağladık da ip kalmadı.
Çok bağladım ben.
Seni bağladık da.
Aa, dur.
İp kalmadı. <laughs> He?
Mustafa,
Bir dakika.
He?
aa Mustafa ip kalmadı, ne yapacağız?
Burnum kaşınıyor.
İp kalmadı bana. He?
<laughs> Burnumu kaşıyor.
Bunu mu kaçınıyor?
Su, ah. Alttan alttan.
İçine sokayım mı parmağımı?
Sana bir soru. 8 kere 8.
64.
Tamam bildi. <laughs>
Dıdıt. Dırın dırın dırın. Yılmaz'dan ölüm fermanı hazırlıyoruz arkadaşlar şu anda.
Gel.
Aa, bir dakika, çekme çekme çekme, bırak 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 bırak. Bırak bırak. Ya, acıyor acıyor acıyor.
Bir daha acı yok. Acı yok.
Ne acıyor?
Bırak.
Bu ne?
Ya ne makas ya? Dur.
Ay makas ya.
Olmaz olmaz. Ne yapıyorsunuz ya?
Evet. Sen makas.
Bu ne Yılmaz?
Ben.
Aga benim işim var, ben dizide oynayacağım lan.
Ne diyorsun?
Oğlum Eylül ayında gideceğim, dizide oynayacağım. Olmaz. Olmaz olmaz, bırak, öyle bir şey yok.
Tekrar.
Bak ben size ne dedim? Sakalıma dokunmayın dedim. Olmaz olmaz.
Çalışıyor mu şu an?
Yılmaz.
Yok.
Dize mi girecektin? Kurtul bakayım ipten.
Çalışıyor şu an. Çıkartma. Çıkartmadan çalışıyor. O şekilde. Haydi yallah. Bismillah. <laughs> Ha?
Gel.
Şöyle bak, ben sana göster nasıl olacaksın.
Ama bak sakalını kestiğin zaman gözüne gözükmeyeceksin ha bir müddet.
Rüzgar bana buradan geliyor şimdi.
Bayağı bir sinirli olacak. Bakın bir sakala of.
Bu şerefi bana verdiğin için şu an teşekkür ediyorum.
Aga yok yok. Bak olmaz olmaz olmaz. Aga yok, bak ben gideceğim. Lan bırak lan bırak lan. Olmaz olmaz.
Şey vardı ya. Saadettin köpek vardı ya. Aynı sakal onun gibi ha.
Lan bırak bırak. İmdat.
Makine bile kesmiyordu ha.
Sakalımı kesiyorlar. Bırak lan.
Ne bağırıyorsun be?
Makine almıyor mu? Makine kesmiyor
Makine almıyor.
Mustafa abi. Ver bakayım bana bir.
oley.
Mustafa abi bir de ister misin millet gelsin?
<laughs>
Bağırmaya.
Bak. Ay ay.
Tamam ya.
Bırak. Oğlum kesme ya, gittik.
Gerçekten ha.
Sen, oğlum bak. Lan gideceğim lan. Olmaz olmaz. Beni bekliyorlar. Eylül ayında gideceğim lan. Bırak lan.
Gerçekten ha.
Bunun ağzı çıkıyor mu?
Çıkar.
Bırak.
Ne çıkıyor?
Allah'ını seversen yapma ya.
Ha, tamam tamam tut.
Lütfen. Oğlum sakallarımı kesme bak.
Tut tut tut.
Bari yanlarından kırıklarını alın. Lan kırıklarını alın lan bari lan. Olmaz lan. Aga yapmayın ya lan. Benim sakalları niye kesiyorsunuz abi? Neden kesiyorsunuz? Söyler misiniz? Ha? Niye kesiyorsun? Bak neden kesiyorsunuz? Söylesenize. Ben size ne dedim?
Ya
Ben size ne dedim? Sakallarımı kesmeyin demedim ben. Benim sakallarıma dokunmayın demedim ben size.
ne zaman ben... Sen duydun mu öyle bir şey?
Hayır.
Sen duydun mu öyle bir şey?
Makineyi kesmiyor. Sakala bakar mısın?
Makine kesmiyor evet.
Önce makas, bak ne yap biliyor musun? Önce makasla kes şöyle ya.
He.
Kes.
He. Vuruyorsun değil mi?
Önce makasla.
Evet.
İmdat! Yetişin. Yetişin komşular, sakallarım gitti.
Gel ayağını uzat.
6 aylık sakallarım gitti arkadaşlar, lütfen. 6 ay emek verdim, lütfen kesmeyin. <laughs> Abi yapmayın ya, 6 aydır emek veriyorum ya sakallarım.
Sıra sende, biraz ben kesim biraz sen kes. Tek düşman ben olmayayım ha.
Kardeş bari beni güzelce bir yere oturtsaydınız ya. Lan üzerim hep kıl oldu lan, yapmayın lan.
Aa, bu salak yedek de almadı üstüne.
Yedek de almadık oğlum lan.
<laughs> Şu an bu seni
Bak hele.
Bizden
sana veriyorum.
Yemin ediyorum olmaz abi böyle. Bak hele.
berber olmaz ya.
Ben kesemem ama evlenince benden böyle bir şey istemem. Ben onu tutmaya korkuyorum.
Ucundan al ya elin. Elin değsin, tek düşmanı bizi bilmesin, tek düşmanı.
Ya.
Yani sen de yan arada.
Yılmaz abi kusura bakma.
<laughs> Kusura bakma diyor.
<laughs>
<laughs> Ay kırpık kırpık oldu. <laughs>
Şivan. Dal budar gibi bu da dayı. Bütün sorumluluk bizde.
Yapmayın. Lan İstanbul'da olacaktım oğlum, İstanbul'da olacaktım lan, yapmayın lan.
Burası İstanbul bak, cennet gibi her taraf İstanbul.
Bu arada gerçekten daha önceki videoda söylemiştik Yılmaz'a daha önce bir teklif geldi, bir teklifi. Sakallarını uzatması gerekiyordu. Ay bıyıklar da gidiyor. <laughs> Ah canım. Kıyamam sana. Ne güzel duruyor. <laughs>
Ha makine şimdi alır işte.
Ha, yavrum.
Kesiyor mu makine?
Kesiyor.
Ya var ya canım benim benim. Seni çok seviyoruz ama yapacak bir şey yok. Makine bozuldu. Ebruli.
Makinem bozuldu.
Makine bozuldu. Çalışmıyor.
Siktir git diyeceksin böyle gezeceksin.
Makine bozuldu.
Yazık.
Ya o değil de sakallarımı kesileceğimi bilseydim yedek tişört mü şey alırdım ya.
Ne yapacaksın tişörtümü tişörtü?
Böyle beni...
Makine bozuldu makine. Makine çalışmıyor, kesmiyor makine.
Tamir edelim hemen. Bakalım.
Para vermen lazım.
Komşular yetişin komşular.
Tamamdır. Buyurun.
Kesmiyor makine, kesmiyor. Ben gidiyorum. Şimdi açarsam
Vallahi ben de gidiyorum.
Yok yok. Ya Şaban ya bırakın beni ya, servis bırakın hadi.
<laughs> Ya.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Vallahi o kadar güzel oldu ki. <laughs> O kadar güzel oldu ki. Sakal tıraşın o kadar güzel oldu ki. <laughs>
Ben atlayayım seni lan oğlum, bari komple kesin lan hadi lan, yarım yamalak bırakmayın böyle oğlum.
No.
Makine bozuldu oğlum, nasıl kesiyor?
<laughs> Makine bozuldu.
<laughs>
<laughs>
Hadi ya ciddi misin, makine bozuldu.
Makine çalışmıyor. Ne oldu?
Ebru makine bozuldu mu ya?
Evet.
Öyle mi? Ben böyle gidemem ha.
Şimdi
Hadi ya.
Vallahi bizi bağlamaz.
Bak kes ya, cidden kesmiyor mu?
kesmiyor, kesmiyor.
Hadi arkadaşlar ya.
Ay şunun arkasını.
Şaban.
Şunun arkasını aç bari, dur. Gel.
Ne açayım?
Amca. Aç da gidek bari, ne yapak yani.
Kesmeyecek oğlum.
Yo oğlum makine bozuk.
Kesmiyor.
Kesti misin?
Makine bozuldu.
Kesmiyor.
Yok kesmiyor. Evet. Bir de ciddi misin diyor.
İşte şimdi şuradan
Yapmayın arkadaşlar ya. Allah'ını seversen sıkın ya.
Bak hele
Makine kesmiyor makine.
çözüyorsun da sıkıntı olmasın.
Olmaz ya, ne olacak? Allah yazık lan, kıla bak. Şuradan kıllar da gitmez ha.
Abo. Gitti 500 milyonluk tişört. <laughs>
<laughs>
Yazık, makine de kesmiyor.
Cidden kesmiyor mu ya?
Kesmiyor, ne yapacağız oğlum?
Kendini görebiliyor musun?
Ha?
Kendini bir fotoğraf çekeyim mi sana?
Bak.
Şivan bir resim çek de gönder abine.
<laughs> Bir şey diyeceğim bak. Yukarı aşağıya açtım. Artık şunu da sen kendin açarsın.
Lan bırak, orada daha kötü, orayı çok öyle bağlamış ki.
Nasıl bağlamış?
Bırak ya, ya oğlum ya.
Nasıl bağlamış anne?
Ya yapma yapma, bırak.
Nasıl?
Oğlum.
Nasıl?
<laughs> Yapma. Oğlum yapma yapma.
Nasıl bağlamış?
Ellerim gitti la.
Nasıl bağlamış anne? Ay çok güzel oldu. Hadi bay bay. Hadi görüşürüz.
Şivan biz gidiyoruz.
Ah.
Abi ben.
Sana emanet abin. Makine burada, buyur.
Beni öldürür ya, beni yalnız bırakmayın.
Dur dur al tut makineyi.
Yo valla ben gidiyorum. Ben kalmam.
Biz gidiyoruz.
Biz de gidiyoruz size.
He.
Ben gidiyorum.
He.
Hadi biz gidiyoruz size.
Şivan sen kal kardeş, sen kal.
Valla ben kalmam.
Allah'ını seversen kal.
Biz gidiyoruz. Araba burada. Biz arabayla biniyoruz. Abinle baş başa.
Lan yürü yürü, evde anamızı verirler bizim. Yürü hadi gel.
Şivan kendine iyi bak. Akşam görüşürüz. Görüşebilirsek.
Ya yaptığınız ayıp ama bak gerçekten ayıp. Şivan Allah'ını seversen şu kolumu çöz ya. Çöz abi şu kolumu çöz, Allah'ını seversen çöz ya.
Çözeyim.
Ya böyle bir şey olmaz ha. Adamlar bana video diye çağırıyor, benim sakallarımı kesip gidiyorlar ya, böyle bir şey olabilir mi ya? Bırak abi Allah'ını seversen ya. Ya çöz abi, gözünü seveyim ya. Ya utanmadan bir de kamerayı çekiyorsunuz ya. Kapatsana. Şivan kapat Allah'ını seversen kapat ya. Ya video diye çağırdınız beni, rezil ettiniz ya. Çek, kurtar kardeşim kurtar.
Çözeyim.
Beni var ya rezil ettiniz oğlum ya.
Nasıl bağlamışlarsa da açılmıyor.
Kördüğüm yapmış. Lan ben size yapacağım bir bak elime bak, elime Allah'ını seversen elime bak.
Bir dakika abi.
Ah. Şivan. Şivan. Şivan! Yaşa lan yaşa! Yaşa Şivan! Yaşa!